Merhaba, Doruk Store olarak bugün sizlere tanıtacak olduğum ürün ışıklı ayakkabı bağcıklarıdır. Gördüğünüz gibi ürünlerimiz sıfır kutusunda sizlere gönderilecektir. Ürünümüzün içerisini açtığımız zaman bir paket içerisinde iki, bir çift ayakkabı bağcıklarımızı göreceğiz zaten. Gördüğünüz gibi ürünümüz e, hemen kavranabilir. Çok basit, herkesin yapabileceği şekilde ayakkabı bağcıklarının herhangi bir hiçbir farkı yoktur. Ayakkabı bağcığının ipi yerine silikonize bir yapı düşünün. O iki tarafından zaten gördüğünüz gibi düz ip gibi sadece silikon bir yapıdır. Bunu e, bu sistem kontrol etmektedir gördüğünüz gibi. E, buralarından ışık ve ağ şeylerini zaten ışıkları buradan almaktadır. Orta tuşuyla ışıklarını aktif hale getirebiliriz gördüğünüz gibi iki taraflı. Ürünümüzü ayakkabımıza bağladıktan sonra sağ ve solundan oturtturuyoruz. Aynen bu biçimde. Oturtturduktan sonra ortadaki bir tuşa, bu gördüğünüz tuşa bastığımız zaman ilk tuşta normal ilk sabit rengini yakar, mavi renkte. Bir daha bastığımız zaman yanıp yanıp sönmeye başlar hızlı bir şekilde. Bir kere daha bastığımızda da orta derece yanıp yanıp sönmeye başlar. üç kademelidir yani. İşte biz bunu şimdi hazır olarak yeşil rengini örneğin bir ayakkabımıza bağlantısını yaptık. Gördüğünüz gibi bir kere bastığım zaman hepsi yanıyor. Ve hoş bir görünüm sağlıyor ayakkabıda. Bir kere daha bastığım zaman yanıp yanıp sönme, hızlı olarak sönüyor. Bir kere daha bastığımızda daha yavaş dozlarda yanıp yanıp sönüyor. Tabii ki ben bunu ışıkta kullanıyorum. Bir de bunu gece olduğu zaman daha farklı ve daha canlı olduğunu görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi her ayakkabının bağcığına rahatlıkla oturabilir. Bütün bağcıkları yerlerine taktıktan sonra bu uçları boşta kalıyor. Ondan sonra cihazımızın sağ ve sol tarafında iki tane delikli yere göre gözükmektedir. O yerlerden ilk önce yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra buradan aynı bir ayakkabının düğümü gibi yan taraflarında bulunan nokta, yani ışık çıkan yerlere doğru çevirip oralara doğru oturtturuyoruz tekrardan. Oturtturma işlemini başarılı olduktan sonra zaten ayakkabınızı çok rahatlıkla giyip kullanabilirsiniz. Ondan sonra zaten dediğim gibi ortadaki tuşa basarak üç kademeli şekilde istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Doruk Store olarak e, tanıtımımız sonuna gelmişizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.